Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sebzeli, kıymalı güveç yemeği yapacağım. Evet arkadaşlar, güveç yemeğim için malzemelerimi hazırladım. Şöyle sizlere göstereyim. Herkesin kolaylıkla yapabileceği bir yemek tarifi. Sizleri hiç bekletmeden yapım aşamasına geçiyorum. Yemeğimiz için bir yemek kaşığı da domates salçası kullanacağım. Güvecimi yıkadıktan sonra içerisine kıymamı ekliyorum. Kıymamın miktarı iki yüz elli gram. Sizler artırıp ya da azaltabilirsiniz. Bir adet soğan doğramıştım. Kıymamın üzerine ilave ediyorum. Ben bir kilo kadar fasulye kullandım. Fasulyelerimi yıkayıp ayıklamıştım. Şimdi soğanlarımın üzerine ilave ediyorum. iki adet doğramış olduğum patlıcanlarımı fasulyelerimin üzerine ilave ediyorum. bir adet yeşil sivri biber doğradım. Onları da yemeğimle buluşturuyorum. Yazdan hazırlamış olduğum konserve domates sosumu ilave ediyorum. Daha sonrasında yemeğimizin olmazsa olmazı sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. beş altı diş sarımsak yeterli olacaktır. Şimdi yemeğimizin sosunu hazırlayalım. Salçamızın üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave edelim ve salçamızla beraber özleştirelim. İstediğimiz kıvama gelene kadar karıştıralım. Sosumuzun üzerine bir tatlı kaşığı pul biber ilave edelim. Daha sonrasında bir çay bardağı ılık su ilave edelim ve sosumuzu yemeğimizle birleştirelim. Adeta renk cümbüşü bir yemek oldu. Şöyle görüyorsunuz sebzelerin güzelliği. Sosumuzla birleştirdik. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Güvecimizin kapağını kapatıp ocağımıza koyuyoruz. Yemeğimizi kaynayana kadar pişirelim. Kaynadıktan sonra ocağımızın altını kısalım. Kısık ateşte sebzeler yumuşayana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, sebzelerim yumuşayana kadar pişirdim. Şöyle sizlere servis aşamasını göstereyim. Evet arkadaşlar, sizler de misafirlerinize kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun diyorum. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.